Annem, ismini bağışlar mısın?
He. Tamam Erteke.
Fatma Ertekin.
He.
Peştemalli Fatma hanımefendiciğim.
He.
Siz efendim?
Ben de büyük kızıyım.
Büyük kızı.
Büyük kızı.
Maşallah. Ana kız pazara çıktınız böyle. Nereden annem?
Beyköy'ünde. Beyköy'ünde.
Nasıl geldiniz buraya?
Gezmeye kızım var burada, kızımın yanına geldim.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Bu kız da bu küçük kardeşim, o ortan kardeşim.
Şöyle bir aile bir gelsin bakalım şöyle. Bu peştemali ne zamandır takarsınız?
75 sene oldu, 15 yaşında girdim festivala. 15 yaşından beri taşıyorum.
Peki bir anlamı var mıdır? Neden peştemal giyerler?
Ne bileyim işte öyle adetimiz takınmışız, öyle gidiyor gari oğlum.
Köyde herkes peştemalli midir?
Evet, köyde vardır, hep festival vardır.
Genç kızlar, yaşlılar hiç fark etmez giyer.
Asriye geziyor, gençler asriye geziyor. Başka bak geziyorlar. <laughs> Biz bozuk oğlana.
Bu birbirinden güzel iğne oyaları peki nasıl yapılıyor? Onu hemen öğreneceğiz. Kimden öğreneceğiz?
Nevriye Öztürk'ten öğreniyorsun.
Buyurun.
Nevriye Öztürk.
Nevriye o kadar az bulunan bir isimdir ki biliyor musunuz?
Biliyorum.
Benim kız kardeşimin adını biliyor musunuz?
O da Nevriye'dir mutlaka.
Doğru. Siz nereden biliyorsunuz? Sizin Şoray diye bir abiniz var mı televizyoncu?
Şoray diye var, sizi çok iyi tanıyoruz. Çok da.
Şoray değil misin sen? Sen onu benzettin, ben Şoray'ı benzettim televizyondaki Şoray'a.
Hep o sarı çıyana benzetirler, ben de gıcık olurum. Şoray değilim ben. O çocuğu da hiç sevmem ayrıca da.
Ben onu benzettim sana herhalde.
Benzetirler bazen de hiç sevmem ben onu.
İnsan insanı benziyor demek ki, o zaman sen onu benzettin ben.
Benzet, ben sevmem ama onu.
Hem sen sevmedin, biz bakıp seviyoruz herhalde. Bak seyrediyoruz ya.
Neyini seviyorsunuz anlamıyorum ki sarı çıyan.
Sarı sarı marı konuşması iyi geliyor herhalde millete. Bakıyoruz işte.
Nerede konuşuyor be? Hiç de konuşamıyor.
Televizyonda konuşuyor işte.
Şebeğin teki almış maymun mudur nedir?
Duymasın. Söylerim ama.
Söyle.
Televizyon
Söyle, Şoray mıdır nedir, sana sesleniyorum. Konuşuyormuşsun da yok teyzeler seni seviyormuş. Çık karşıma kendine güveniyorsan. Aha buradayım. Ödemiş'teyim. Bekliyorum seni. Bırak Allah aşkına teyzeciğim şu da.
Öyle diyor ama perişan olmuş diyor Şoray diyor. Böyle filinta gibi çıkıyordu televizyonda diyor.
O mu filinta?
O da öyle söyleyelim. Arkasına dedikodu yaptık, sen söyleme onu ya. Dedim, baktım sana hakikaten bunu benziyor bu dedim. Şoray orada filinti gibi çıkıyor. Burada perişan çıkmış. Perişan bu dedim. Bu onu benzemiyor, benziyor ama dedim o değil herhalde dedim. Ama sen oysun sen kesin yalnız. Bizi kandırmaya çalışıyorsun sen.
Sen Şoray'ı benden daha mı yakışıklı diyorsun yani?
Öyle görünüyor televizyonda ya.
Senin suratına tükürüyorum ben Şoray be. Puh!
Bunlar nedir anneciğim? Bu askıdakiler.
Çarşaf, yorgan, karyola yorganı, karyola çarşafı.
Bu gelinle damadın yatağının örtüsü müdür bunlar?
Yo, herkes kullanabilir. Sen de kullanabilirsin. O da kullanır, o da kullanır. Herkes alınır. Cengiz eşya derler. Herkes kullanır.
Evlenirken özel bir yatak odası takımı olur mu örtüsü?
Olur tabii.
O nasıl bir şey olur?
Bunlar özel oluyor. Dantel örüyorlar, iğne oyasından yapıyorlar, onlardan yapıyorlar.
Bunlar neden yapılıyor?
Bunlar işliyorlar. Yumaklarını, çarşaf, çözme. Bunlarla işlep satılıyor hani.
Bu iğne oyalarının isimleri var mı, modellerinin?
Var, hepsinin ayrı ayrı isimleri var. Mesela bunun ismi kuyruklu, bir ismi de kanser oyası diyorlar.
Kanser oyası mı?
Evet, çok zor olduğu için hani yapan insan zorlandığı için kanser oyası. Bunun ismi badem oyası oluyor.
Ne, badem mi yiyormuş onu yaparken?
Herhalde <laughs> badem yiyorlar onun. Bu Gülşah ve güle benzediği için ismi Gülşah oluyor. Bir de değişik örnekler var. Bu da badem ama şunlar mesela yıldız.
Yıldız.
Yıldız. Şuna sinekli diyorlar. Çok hani böyle kıpır kıpır olduğu için buna da sinekli deniyor. Bir de saat örneği var. Yuvarlak saat kapağına benzediği için ona da saat deniyor. Şu da sık iğne örneğimiz. Şu örnek sık iğne oluyor. Şu örnekte katlı olduğu için enginara benzetiyorlar. Şöyle kat kat olduğundan ona da enginar örneği deniyor.
Benim bu başımdaki nedir anne?
O efe oyası, iğne oyası. Eskiden efelerin başlarında koydukları oyalar. Bu elinizdeki de efelerin, gelinlerin kullandığı ipek mendiller.
Ben bir efem oldum şimdi.
Tabii efesiniz, Ödemiş efesi.
Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları. Efe oyunu nasıl?
<laughs> Onu ben bilmiyorum. Harmandalı oynuyorlar onu da. <laughs>
Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı yar fidan boylum.
Yakarız konakları. Efeler diyarı Ödemiş'teyiz sevgili seyircilerimiz. Dayı nasılsın?
Aslan gibiyim.
İsmin ne?
Süleyman Efe, Bozdağlı.
Bozdağlı Süleyman Efe.
Ha.
Hey gidinin efesi.
Ay gidinin yapesi, Efelerin yapesi, Ödemiş'in yapesi.
Ödemiş'in efesi.
Ödemiş'in yapesi.
Yaş kaçtır efem?
77.
Maşallah efem. Hiç göstermiyorsun efem. Bu madalya nedir efem? Nereden o madalya?
Bu İstiklal Madalyası Atatürk verdi babalarımıza, babalardan bize hatıra.
Senin baban İstiklal Savaşı gazisi.
İşte savaşı, gazisi, evet, evet.
Sen bir savaşa katıldın mı efem?
Ben katılamadım çocuğum, yetişemedim o günlere. Yetişsem ben daha o kadar da olurdum. Yetişemedim.
Ne iş yapıyorsun efem?
Değil mi? Ben Ödemiş'imizin köylerinde ve kazalarında hiçbir işim yok. Gezerim, sayarım, büyükler, küçüklerle beraber olurum. Benim kazancım esas satarım ben, esas koku, onunla idare ediyorum işte.
Esansçı Efe.
Ha, esas yapı, ha, esas yapı.
Bir yerin yurdun var mıdır? Efeler dağlar dağları mesken tutmuştur.
Vardır, dağları.
Sen hangi dağda hangi mağarada yaşarsın?
Bozdağ'da, Bozdağ'da, Bozdağ'da başka yeri kabul etmem, Bozdağ.
Bozdağ'da bir dağda bir inde mi yaşarsın? Nereyi mesken ettin?
Kırkçeşmeler vardır. Mehmetoğlu vardır. O dağlar bütün bizden sorumlu. Tekke Bozdağ, Ovacık, Kemer Yaylası, Dokuz Dağ.
İki dağın efesi mi denir sana?
Ha, Dokuz Dağ, Dokuz Dağ yapasıyım ben. Dokuz Dağ yapası. Ha.
Dokuz dağın efesi.
Ha, Dokuz Dağ yapası.
Senin iznin olmadan o dağlardan geçilmez mi?
Kimse geçiremez, geçemez. İlk bizim burada Çakıcı Mehmet Efe'ne bize nasihat etti. Siz dedi bu memlekete koruyacaksınız. Namusuna, ırzına takip edeceksiniz. Buraya bakacaksınız dedi, bizi yadigar bıraktı. Biz aynısını yapıyoruz.
Şimdi Reha Muhtar olsaydı derdi ki esans satarak mı dağları koruyorsun?
Koruyor, sorardı tabii.
Öyle derdi. Ben Reha Muhtar abinin yalancısıyım. Öyle derdi yani. Herkes böyle fötr şapka takıyor. Eski bir gelenek mi bu?
Bizim zaten bu Ödemiş'imizin örneği budur zaten.
Erkekler fötr şapka alır.
Erkekler fotoğraf çeker.
Sen fötr şapkan nerede dayı?
Ben giymem şapka hiç.
Niye giymiyorsun şapka?
Hiç giymedim.
Niye giymedin?
Hiç hayatta giymedim.
Ve ne kadar güzel yakışmış bizim Efe'ye. Kolay gelsin Efem sana.
Sağ ol çocuğum. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.